Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Perşembe günündeyiz. Ee, bugün aslında Tide'ı size göstermek istiyorum. Yeni zaten e, reset oldu az önce. Saat on geçiyor birazcık. Ee, ondan önce de hafta sonu bannerlarından bahsetmek istiyorum ufak. Ee, çok güzel karakterlerimiz yok açıkçası. Ee, Setram, Maika e, banner'ımız var. Onun dışında Divine'a gelecek olarak da e, ney bu? Zaris, Razak ve Lucius banner'ı var. Sadece Divine'a gelecek bu da. E, bu hafta muhtemelen boş geçeriz. Belki Setram'ı olmayanlar Abyss birde kullanmak için Setram'ı almaya çalışabilir ama e, Maika oyundaki yani kötü karakterlerden birisi, bir işe yaramıyor fazla. Bir yerde kullanan görmedim yani. Zaten e, Fusion karakteriydi. Şu an hala Fusion karakterimi bilmiyorum. E, dediğim gibi çok fazla bir kullanım alanı yok. Kullanan da görmedim. O yüzden belki Setram için denenebilir ama e, bu da biraz hani yüzde elli elliye kalmak oluyor. E, onun yerine biriktirmek e, daha iyi olabilir demiş olayım. Onun dışında e, yine aynı şekilde bu Neza Erlang Shen Banner şey beni, e, etkinliğimizdeki şeyler devam ediyor. Onlarla devam ediyoruz biz de. Gelelim Tide'a. E, zaten dünkü videoda bahsettiğim üzere e, Tide'da Tactician e, klasındaki karakterleri kullanmaya özen göstereceğiz. E, çok yüksek B P sağlıyorlar. Bunları da siz, e, size göstermek istiyorum. Mesela neyden göstereyim? Galiba ben de şu an şey giri, e, takılı değil. E, neydi bu karakterin adı? Unuttum. Koyduktan sonra bakalım. Şimdi mesela herhangi bir e, yüksek B P'li şampiyon mesela Valkyrie bende şu an yüz dokuz K B P'ye sahip olması lazım. yüz dokuz K B P e, bu karakter Astral'di galiba. Aynen Astral olması lazım. E, yetmiş beş K civarında, işte en fazla seksen K civarında bir B P'ye sahiptir. Normalde B P'si e, Fighter'a göre daha düşük yani. Ama şimdi tekrardan şöyle göstereyim. Mesela Valkyrie'yi koydum. B P on altı milyon kırk bir K. Kal- kaldırıyorum. on altı milyon kırk bir K'dan Astral'i koyuyorum. on altı nokta beş, yani neredeyse yarı yarıya daha fazla bir B P sağlıyor bu karakter. E, bütün Tactician'lar için geçerli bu. Mesela Moridin için de deneyelim. on dört dokuz yüz seksen üç, on beş dokuz yüz altmış dört. E, bunu kaldırıp on beş dokuz yüz altmış dört kaldırıyorum. Moridin'i koyacağım.
on altı buçuk yani ye- neredeyse yarı yarıya direkt fay- fark ettiriyor bir fighter'la. Tabii tankları çıkarınca muhtemelen daha az azalıyor olabilir. Çünkü üç tane tank koymanız lazım. Bir deneyelim onu da. Aynen. Ee, üç tane tank, e, yani defender karakteri koymanız sizin için daha iyi. Mesela ben ne çıkardım ya? E, burada mesela Erlang Shen'i de kullanabilirsiniz. Tactician sınıfında çünkü kendisi. E, yüksek B P'ye çıkarabiliyorsunuz. Yani seksen beş K civarında bir B P'ye çıkarabiliyorsunuz. O anlamda kullanabilirsiniz belki. E, şu an bir tane healer yeterli oluyor bu arada. E, Elovin'in şu an B P'si en yüksek, o yüzden o healer olarak onu koydum. E, Mage'lerden en yüksek B P zaten Ingrid. Pretus geliyor. Burada iki tane mage'im var ama bir tane şey çıkarıp ee, kaç tane mage lazım acaba? Merak ettim. Ona da bir kontrol etmiş olalım. Mesela üç tane mage olmadığı için daha az B P alıyormuşuz. üç tane mage'i koyarak da yine tamamlamış olduk. E, hangisi Nyx'in B P'si daha fazlaymış? Onu koyalım tekrardan. E, Uredin'den daha yüksek B P'ye sahip Volkira. Ya burada tamamen en yüksek B P'li karakteri koyuyorsunuz buraya. Başka bir özelliği yok e, bu Tide'ın. Zaten e, çoğunuz biliyorsunuzdur ama e, bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Ne denir? Takım dizebiliyorsunuz. Zaten belli bir süre devam ederiz buraya. E, sonrasında B P'leri ayarlamamız gerekecek ilerleyebilmek için. Çünkü e, burada yapamadığınız stage'ler tamamen B P'nin yetmediği durumlar oluyor. Ama dediğim gibi bu işte Tactician sınıfındaki karakterleri e, biraz giydirirseniz çok daha rahat bir şekilde ilerlersiniz gibi e, düşünüyorum ben. Zaten bir şey yaptığınız yok girdikten sonra karakterlerin damage'ı yetiyorsa yetiyor, yetmiyorsa yapacak bir şey olmuyor. Genelde kaybediyorsunuz B P ile orantılı olarak. Şu işte üç tane şeyimiz var. Bunların da çok bir etkisi yok ama basıyoruz. Şu en soldaki karakter e, şeylerde kullanılıyor sadece. Bazı boss'lu stage'ler, wave'ler oluyor. İşte beş, be, yüz altmış beşinci e, stage onlardan wave'lerden birisiydi. yüz yetmiş, yüz yetmiş beş. Her beş stage'de bir yani. Onlar da boss'lara böyle timing atarak e, stun atabiliyorsunuz. E, onlar için kullanılıyor sadece. Diğerlerinin dediğim gibi çok bir etkisi yok gibi hissettiriyor en azından yani. Bilmiyorum ne, ne işe yaradıklarını bile bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Böyle üç tanesini geçelim.
Yine zaten bir şey değiştirmeyeceğiz. İlk başlarda dediğim gibi B P yettiği için şu an ama ileride eğer B P yetmediği durumlar gerçekleşecek muhtemelen. Ee, o zamanlar karakterleri item giydirip hani ilerlemek için bir yol bulmamız gerekebilecek. Çünkü şu anlık e, eğer hiç e, ne bileyim B P ayarlamadan iki yüzüncü wave'e gidebiliyorsak o biraz garip olurdu diye düşünüyorum. Ama belli olmaz tabi. Sağ solları belli olmuyor genelde oyunu yapanların, geliştiricilerin mi diyeyim. Burayı günlük olarak kaçırmamak önemli. Aynı Faction Trial gibi, çünkü her gün bir kere yapabiliyorsunuz yani. Bu Tide üç kere yapabiliyorsunuz ama e, her gün resetleniyor yani. O yüzden stacklenmediği için e, ilerlemeniz kısıtlanır belli bir süre sonra kaçırıyorsanız eğer. O yüzden günlük olarak yapmanız önemli. Yarın tekrar boss'lu stage olacaktır. Orada da B P işte medium'da kalırsa yine rahat geçeriz ama hard'a düşerse biraz zorlayacaktır. E, onda da dediğim gibi yani medium'da bile bu stun atma olayını kullanmak önemli oluyor. Çünkü platform karakterlerinin hepsini öldürebiliyor genelde bosslar. E, bastıkları yetenekle. E, o yüzden o stun atma olayını size göstermek istiyorum yarın. Onun da videosunu çekmiş olacağım. Dediğim gibi her beş stage'de bir boss'lu stage'ler geliyor. E, zaten ödülleri de farklı gördüğünüz üzere. E, bunların anlamı boss'lu stage oldukları için yani. Sonrasında on stage sonra Init'in diğer bir Soulstone'unu alacağız. Sonrasında iki yüzde tekrar alacağız. Bakalım oraya kadar gidebileceğiz mi? Şimdilik e, böyle. E, Tide içi. Zaten yani dediğim gibi çok zor bir şey değil. Sadece ufak bir B P ayarlama gerekiyor. E, eğer elinizde item varsa direkt auto, e, şey auto equip miydi? Yani quick equip yaparıp, yaparak zaten en yüksek B P'yi de ayarlamış oluyor kendisine. Şöyle tıkladığınızda mesela e, ilerleyebilirsiniz hızlıca. Şu anlık böyle durumları diyelim Tide için. Mesela burada başka bir şey yapılabilirmiş. Ne oluyor? Attack speed veriyor. Gerek yok. Kalsın böyle. Ee, başka başka ne diyecektim?
Şu anlık galiba Tide için bunları söyleyebilirim. Dediğim gibi yarın Boss'lu Stage'de de e, sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında zaten şeylerden bahsedeceğiz. Yarın olması lazım. Yok. Hangi gün? Yarın Cuma. Cumartesi günü Nightmare'in yeni Faction stage'lerini birlikte göreceğiz. E, onların da videosunu çekeceğim sizlere. Zaten hani kolay olacağını düşünüyorum. Yani stage'ler kolay olmayacaktır da e, bizde zaten oyunda daha doğrusu o kadar fazla güçlü Nightmare karakteri var ki yani illaki bir şekilde yapabileceğimizi düşünüyorum. O anlamda kolay olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten hem Wukong hem Kigiri e, Nightmare Faction'ında e, o yüzden yapabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Koyabileceğimiz çok karakter var. İşte Lust olsun, Hades olsun, Arrogance olsun, Volk olsun. Hepsi Nightmare Faction'da olduğu için dediğim gibi bir şekilde yaparız. Sizlere de gösteririz e, bunları video şeklinde. Şimdilik böyle dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.